Patlıcan, 2. Kırmızı soğan, yani sarıyla kırmızının karışımından oluşan bir soğan. Üçüncüsü ise soğanı tam ortasından, söbü formun ortasından kesilmiş biçimdeki bu üçlü objeyi kompozisyon kurgusunu nasıl yaparım, orantılarını, sonra perspektifini, detaylarını tek tek sizlere çizerek ben öğretmeye çalışacağım dostlar. Çizim teknikleri ile ilgili ne çizmek istiyorsanız lütfen zorbayartacademia.com'a üye olunuz. Tekrar tekrar izleyerek öğreneceksiniz. Kadraj geliyor. Bakınız şu alan, evet geldi. Kadraj aldım. Aynı şekilde şuradan da şöyle bir kadraj aldığımda kompozisyonumuz çok güzel yapılmış bir biçimde tablo şeklinde paspartuladığımızda.